1000 firmamız 3000 markasıyla son koleksiyonunu sergiliyorlar. Türkiye mobilya sektörünün tasarımda, kalitede, dünya ticaretinde ve Türkiye mobilyası algısında ne kadar ilerlediğinin bir göstergesi burada. Bütün firmalarımız yeni koleksiyon yapmışlar, son trendlere imza atmışlar. Türkiye olarak ofisten eve, kontrat projelerinden mutfağa, bahçeden evin bütün ürünlerini, aksesuarlarına kadar kuşatacak şekilde bir yaşam biçimini üreten ve tasarımlarına yön veren bir mobilya anlayışını görüyoruz bu fuarda. Şunu görüyoruz, tasarımın sonu yok, kalitenin sonu yok. Yaşam ne kadar kaliteli hale gelirse mobilyada o kadar daha çok şekilleniyor. Türkiye mobilya sektörü bu anlamda dünyada İtalya, Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, Çin, Polonya, dünyanın bütün mobilya üretim ülkelerine göre çok daha büyük bir mesafe kaydetti. Bunu zaten rakamlara da yansıyoruz. Gerek ihracat rakamlarıyla, gerek global markaların sabahtan beri gelen giden yabancı alıcıların hepsi Türkiye'yi yakından izlemişler ve bir gün önce fuara gelmişler. Biz Türkiye mobilyacıları olarak özellikle federasyon olarak biz gerçekten dünyanın her tarafına tanıttık. Bu anlamda gerek fuar organizatörümüz TÜYAP, gerekse MOSFUAR organizasyonu, gerek ihracatçı birliklerimiz, gerek ticaret bakanlarımız, ticaret müşavirlerimiz hepsi bu fuarı sahiplendiler. İşte bir elin nesi var, iki elin sesi var gibi bir fuar oldu. Zaten sektörümüzün dinamizmi çok yakından hissediliyor. Şunu söylüyoruz, ya Türkiye mobilya sektörü durmuyor. 40 bin tane üreticimizin hepsini bu fuarda ağırlama imkanımız yok ama bu fuar 40 bin tane üreticimizin ticaretine yön verme kabiliyetine sahip. 1000 firmamız adeta yani adet birbirleri yarışmışlar. Herkes ayrı koleksiyon yapmışlar. Bir yandan klasik, bir yandan modern. Bir yandan natürel. Yani dünyanın son teknolojisi burada. Bu görünüyor. Ve her firma artık kendi hikayesini oluşturmaya başladı. Fiyatta rekabetin olmadığını göstermeye başladılar. Şunu söylüyoruz. Tabii ki hala bu yaptığımız prefabrik yapılarla da fuarımız hala daha fazla yere ihtiyacımız var. İnşallah fuar merkezlerimizin daha fazla holler ilave ederek en az Türkiye mobilya sektörünü bizim çok yakın vadede 260 bin metrekarede 450 bin metrekareye taşımamız gerekiyor.
Ve şunu göstermemiz gerekiyor. Avrupa'nın ve dünyanın bütün global markaları bu fuara zaten gelmek istiyor. Katılımcı olarak gelmek istiyorlar. Zaten kendileri geliyorlar. Tedarik ağı olarak Türkiye'yi seçmişler. Ama bundan sonraki süreçte de kendi markalarıyla Türkiye'de gelip fuara katılmak istiyorlar. Çünkü dünya buraya geliyor. Alıcılar burada. Onun için firmalarımıza şunu söylüyoruz. Şunu diyoruz ki bu fuarın öneminde, yani biz kalitede, tasarımda birbirimize daha çok yarışalım ve hep beraber Türkiye mobilya sektörünü, Türk mobilyasını bir dünya markası haline getirelim. İstanbul Mobilya Fuarı bugün kapılarını açtı. Türkiye'deki bütün mobilya mağazaları, bütün tasarımcılar, kontrat projeleri sahipleri, özellikle otellerini yenilemek isteyen mimarlar, iş adamları, inşaat firmaları, yeni konut projelerinin sahiplerini, hepsini bu fuara davet etmek istiyoruz. Gelsinler, hem son trendleri görsünler, hem Türkiye mobilya sektörünün dünya mobilya sektörüne nasıl yön verdiğini de görmüş olurlar hep beraber bu fuarda. Önümüzdeki sene de bütün katılımcılarımıza özellikle şunu söylüyoruz. Metrekarenin büyüklüğü önemli değil, standın içindeki tasarımın önemli olduğunu bilerek var olan yerlerini daha kaliteyi yükseltecekler. Sadece metrekare anlamında büyüme talepleriyle gelmeyelim. İçindeki tasarımları, kaliteyi, tasarımı ön plana yapalım. Çünkü mobilya için tasarım olmazsa olmaz. Küçük mekanları nasıl büyük bir mağazalara döndürdüğümüzü hep beraber gösterelim.